Milli İHA Akıncı Azerbaycan ve Pakistan görevlerine hazırlanıyor. Baykar tarafından Bayraktar Akıncı Operatörlüğü eğitimi verilen Türk, Azerbaycanlı ve Pakistanlı kursiyerler eğitimlerini başarıyla tamamlayarak mezun oldu. Akıncı projesi kapsamında Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı sahada kullanacak ekiplerin eğitimi başarıyla devam ediyor. Akıncı altıncı Eğitim Dönemi kapsamında Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan güvenlik güçlerinde Bayraktar Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı'nı kullanmak üzere pilot, faydalı yük operatörü, mekanik ve motor teknisyeni, elektronik ve yer kontrol istasyon operatörü, silah operatörü olarak görev yapacak toplam yüz on kursiyer eğitimlerini tamamladı. Tekirdağ Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde yapılan mezuniyet törenine katılan Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, törende yaptığı konuşmada, üç toplumun güçlü manevi bağı ile kardeşliğine değinerek, ifa edilecek görevlerde ahlak, adalet ve doğru yoldan ayrılmamaya vurgu yaptı. Baykar, yaklaşık yirmi yıl önce insansız hava araçları geliştirmeye başladığı ilk andan bugüne kadar toplam gelirinin yüzde yetmiş beşini ihracattan kazandı. iki bin yirmi bir yılında Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından savunma ve havacılık sektörlerinde ihracat lideri olduğu tescillenen Baykar, iki bin yirmi iki yılında ise gelirinin yüzde doksan sekizini ihracattan elde etti. Güvenlik güçlerinin envanterine girdiği günden itibaren aktif bir şekilde operasyonel olarak kullanılan Bayraktar Akıncı için şimdiye kadar dört ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı. Akıncı ile ilgilenen birçok ülke ile görüşmeler devam ediyor. Milli olarak geliştirilen tüm mühimmatları kullanabilecek olan Akıncı'ya farklı mühimmatların entegrasyon çalışmaları devam ediyor.